Selamünaleyküm dostlar. Videoya hoş geldiniz. The Long Drive'ın yeni bir serisiyle karşınızdayım. Bildiğiniz üzere bir yol var. Yolda gidiyoruz. Ayrıca yolun kenarında çıkan lootlardan yemek bulup vesaire araç parçası bularak kullandığımız arabayı geliştirerek ilerlediğimiz bir oyun. Bu serimizin başlangıç arabası gördüğünüz üzere Lada. Umarım iyidir. Bu seride dostlar açlık ve susuzluk da olacak. Artık taktiksel oynayacağız. Kılıcım nereye fırladı la? Dur gel. Videoyu izleyen herkese şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Öncelikle şöyle arabamızın bir rengini getirelim. Fıs fıs arabanın rengini getirmeye yarıyor. Oyunu oynayıp da bilmeyen kardeşlerim için. Ayrıca şu yukarıda bir fıs fısımız daha var. Oyunda bir disk değişimi yaptım. Belki donma takılma geçmiş olabilir. Onu da bir yandan denemiş olacağız. Tamam, şöyle fırçalayalım. Her yer zaten full boyada. Ama daha da boyanıyormuş. O zaman şu içeriden süngeri alalım hocam. Bir süngerleyelim. Sünger de boyayı maksimum hale getirmemize yarıyor. Bakalım şöyle fıstık yeşili tam anlamıyla gözüksün. Arkaya da aynısını yapalım. Bu seride dostlar konuşamıyorum da açlık ve susuzluk da var. O yüzden arabayı biraz erzakla depolayacağız. Tabii erzak için küçük bir araba olmuş. Ama bir şekilde ayarlayacağız. Yapmışken lastiklerin hepsini toparlayalım. Bunu çık hocam. Böyle temiz bir lastik yapalım buradan. Kapağı takalım. Şu lastik yedek olarak alınabilir. Çünkü o lastik daha hızlı bir lastik. Hem de daha sağlam. Ve alalım. Bagaja bu şekilde koyalım. Arabanın dışını böyle mor yapsak ya. Oo, çok güzel oldu. Rengarenk araba. Heh, tam böyle dursun. Şimdi arabayı bir saniye ben bir geri çekeyim biraz. Hatta mümkünse şöyle dışarı çıkartalım. Tamam. El freni kaldır hocam. Ee, disk değişimi fazla bir işe yaramamış. Yine takılma gördüm sanki. Şimdi alkol değil, bize su lazım. Karakter susuyor orada.
Suyumuzu şöyle yan tarafa koyalım. Burada sıvı yağlar var. Çok arabalar sıvı yağ yemiyor. O yüzden çok da gerek yok gibi ya. Bakalım ne kadar sıvı yağ var. üç litre sıvı yağ var. Yeter de artar o bana. Benzin depomuza şöyle bir yağ dolduralım hocam. Güzel kaliteli bir yağımız var. İçeriden biraz erzak toparlamaya başlayalım. Sol altta da cam miktarımız, su ve yemek de var. Burada bir motor çantamız var. Bu çantaya hocam buradaki ekmekleri falan filan dolduracağız. Gel kardeş. Sosis, salam, şırdan. Bunu da koy. Bir ekmek daha var. Hemen bunu da koyalım. Açlık, susuzluk var. Lakin oyunda zombiler yok dostlar. Zombileri kapattım. Zombiler bizi biraz çıttırıyor ya. Başarısız hale getiriyor. Şimdi bunu yan koltuğa şöyle koyalım hocam. Takılsın burada. Evet, evle alakalı her şeyi yaptık şu an. Soda moda almayacağım. Direkt su içeriz. Hadi bakalım. Şöyle bir yola çıkalım hocam. Şöyle bir foto da alalım la. Of. Tamam. <laughs> Arabanın rengi troll oldu. Güzel oldu. Rengarenk. Aslında güzel olmamış. Hmm. Hatta şimdi şey dönüyor. L G B T V Bır. Ya İlk loot yeri yakınımızdaymış. Bir bakalım hemen oraya. Bu araba bayağı hızlı gidiyor bu arada. Dizel olsa bile en azından şansımıza hızlı araba geldi. Gerçi dizel dedik de gazla çalıştırdık. Hmm. Demek ki gazla da gidiyormuş bu motor. Bunu da yazdım bir kenara. Bas hocam bas. Bakalım ilk loot yerimizden ne çıkacak. En olmadı biraz erzak. Biraz yemek. Fena olmaz. Araba olarak aslında arabamızı değiştirmeye gerek yok ama bagajı çok küçük olması biraz bize sorun yaratabilir ilerleyen safhada. Ya bu tamamen oyundan kaynaklı bir takılma. Buna yapabileceğim bir şey yok. Bakalım bakalım ne yemek var. Aa, araba geldi. Ha, taksi geldi lan. Arabanın üstünde taksi mi yazıyor? Bu ne? Bu ne oğlum? <laughs> Ha, araba denge yapıcı. Tamam, anladım bunun tam ne olduğunu. Bende motor ne? Bundaki motor böyle. Bendeki motoru alsak bizim araba çalışır mı? Deneyeceğim. Aha, bu lastik çok iyi oldu. O lastiği de hep şuradan alalım. Hocam. Arka lastiklerin nacizane bir bir tanesini sökelim. Çık kepengi. Çıkart diğer lastiği de. Seni de sökeceğiz reis. Bunu da buraya takacağız. Koyacağız daha doğrusu. Şöyle takalım. Bunu da aynı şekilde. Kapat. Buradan gaz var mı? Bakalım hemen. Sıvı yağ. Boş. Aha, buzdolabı. Ve lastik. Bakalım mini buzdolabımızdan ne çıkıyor? Diyecektim, bu buzdolabı değilmiş. Yakıt tankıymış. Aha. Bak sen işimize yararsın. Sen sağlam. Dur burada bakayım. Buna bakalım. Bu ne? Burada küçük su soğutma. Yani. Kalaşnikov. Hiç gerek yok. Sen nesin? Gaz. Aa, evden hortum almadık. Hata. Hatalı bir başlangıç yaptık. Neyse. Hocam şimdi senden sıvı soğutmaya biraz su vereceğiz. Çok aşırı iyi oldu bu arada. Şöyle dolduralım hemen. Bunu al hocam. Buraya dolduralım, böyle koyalım. Ön kaput açıkken aslında bu motor takmaya deneyebiliriz ya. Biraz depoya ucundan sıvı yağ dokundurtmam gerekiyor. Bakalım. Çalışıyor mu? Böyle gidelim biraz daha. Bakalım ne kadar fark olacak. Geriye dönük bir yükseltme yapmış olabiliriz. Denemiş olacağız.
Bence hatalı bir yükseltmeydi. Bakalım ne kadar yüksek hızlanacak. yüz on yüz yirmi kaldık. Bence yol yakınken dönelim alalım onu ya. Motoru geri tak. Olmadı. Beğenmedik. Karakterimiz acıkmaya başlamış bu arada. <laughs> Güdümlüyü her an bırakabiliriz. Ey bu nedir lo? Adam boktan gitti usta. Murat abi G F'ye bağladık, dur. Güdümleri bıraktık. Tamam. Tamam, ekmeğimizi alalım. Aa, bunu direkt böyle envantere sokabiliyormuşuz. Çok iyi la. Ben olmaz diye düşündüydüm. Hatta yeni öğrendim. Üstad bizim burada bir motor vardı ya. Sen git. Lanet olsun motor. Benim motorum daha güzel. Boşuna biraz yakıt yedik. Ee, ben çıtır ara ara failliyorum ya. Dur, yaşlandık. Bu araçta soğutucuyu aldık çıkarttık, bagaja geri koyduk değil mi? <laughs> Yaşlılık iyi değil. Aç hocam. Hadi bismillah. Araba. Çalış oğlum. Bu sefer bu arada yüz sekseni geçer. Motordan değil. Arkaya taktığımız iki lastik sayesinde. Tahminimce iki yüze doğru gider bu araba bu sefer. Anlık takılma girip bayılmazsak herhangi bir ölüm potansiyeli görmüyorum. Tavşan çekil la. Evet, tavşana çarpıp uçuyoruz değil mi?
yüz seksene geldik. Bakalım devamında ne gelecek? Asıl önemli olan o. seksen, yüz seksen iki falan filan. yüz doksana geldik sayılır. Araba hızlı oldu mu en azından video içeriği bol oluyor. Ama bir bayıldığımızda da zaten o hızı kapatmış oluyoruz yanlışlıkla. Böyle bir yanlamadan. Nacizane. Herhangi bir yere çarpmadan hızlıca gidelim. Yakında açlık da vurur bizim karaktere. O yüzden ne kadar hızlı o kadar iyi. Fazla bir yiyecek yemek de yok yani. Sağda evler var. Hop. Bas hocam bas. Bu araba iyi güzel de. Değil mi? Bu araba da sıpıtıyor ya. yüz doksana geldik. Apa bir sağ bir sol. Ay yaşlar gibi. Yeni ev nerede? Yeni evi de göremedik. Biraz yakıtımız az. O yüzden ne kadar hızlı o kadar iyi. Şansa mekanik falan bulsak bayağı işimize yarar. Sarı motor. Uyusa mıydık? Bilemedim. Bakayım yeni loot yeri yakındır. Oralara bir hızlıca gidelim. Orada da uyuruz. Biraz gece araba sürüş yapalım. Ha, oyun takıldı mesela. Evet. Allah'tan bir şeye ucun, uç, ucundan değdirmedik. İyi oldu. Tam şöyleyken bir uyusak. Taşa maşa bir şey çarpmadan. Hadi bakalım. Allahu Ekber. Bir şey şey yaparsak seri biter. <laughs> İyi iyi. Daha çekecek bölümlerimiz varmış. Şu karşıda var. Oraya gidelim. Bakalım.
Bu videoyu bu akşam saat dokuza yetiştireceğim. O yüzden pardon yediye. Zaten şu anda saat beş. Videonun yükleme süresi olduğu için videoyu fazla uzun tutmayacağım dostlar. on on beş dakika daha çekeriz. Ardından videomuzun sonuna doğru geliriz. Ama seri halinde gelmeye devam edecek. Çünkü kanalım başka türlü izlenmiyor. <laughs> Ne kadar açık sözlüyüz la kardeş. Long Drive kitlesi üstünde olduğu için demek oyunun yapımcısı <laughs> bizim kadar oyunla ilgilenmemiş olabilir, çaktırmayın. Kanalda yüz tane The Long Drive videosu var. Oyunun yapımcısı bu kadar oynamamıştır bu oyunu. <laughs> Ama insanın da hoşuna gidiyor. Aynı içeriklere farklı konseptlerle bakmak. Herkese teşekkür ederik. Bakalım biraz yemek bulursak iyi olur. Çünkü karakter aç. Bak güdümlü bile bırakamıyoruz yani açlıktan. Kontak kapatacağım. Aslında hani bizim beğenmediğimiz loot yerleri normal oyunda millete yemek kazandırmak için yapılmış yerler. Burada güzel bir gazımız var. Hemen gaz dolduralım. Depodaki sıvı yağ oranı sıfıra inince muhtemel olarak bizim araba yüz doksanı görür. Burada bir çantamız var. Hey çanta. Ne kimse ya? Aha. Ekmeği yek. Çok bir şey arttırmadı ama o. Ben pastalar bulduk ama pastalar biraz susuzluğu yiyor. Buna dolduralım pastaların hepsini. Su var zaten. Su buluruz. Getir. Bizdeyiz ya, şanslıyız. Yemek yok dedik, yemek bulduk. Adam sıçmış usta. Nasıl bir pasta la bu? Et mi bu? Bu ne? Et herhalde. Ne bileyim. Bunu da al. Kapa. Burada sıvı yağ varmış. Bizim bagajda biraz su vardı ya. Dur su içelim.
Suyu dolduralım hocam buradan. Güdümleri de bırakalım. Çocuğun bir de oyuna girip girip duruyor. Saatte oyun çıkıyor. Girme be adam, girme, sal artık oyunu. Bayağı su içtik ya. Tamam. Açlık susuzluk full. Hadi yola devam edelim. Bakalım. Bir sonraki arabamızı bulana kadar bölüm devam etsin. Buradan direkt şöyle karşıya gidelim. Bunda otobüs otobüs bulursak otobüse direkt buzdolabı koyarız. Adamın evinden söktüğümüz buzdolabını otobüse yerleştiriyoruz. Falan değişik aktivitelerde bulunabilirik. Bak bu arabada sunroof da var. Kafayı çıkartabiliyoruz. E e e e e e e e e tipe bak. Ben Recep Kardeş. Dur oğlum. Bu sefer direksiyon fazla yakınlaştık lan, dur. yetmiş yaşında babaanneler gibi. Kafa attık. Ha böyle iyi. Yakınız Allah'tan. Bakalım orada ne çıkacak. Şansımıza. Aha, oyun takıldı. İyi. Bir motorumuz yükseldi indi ama sorun değil. Orada yolla alakasızmış gibi ya. Yo, yol oraya götürüyorum zaten. Gibi gözüküyor. Yolda kaybetmeyelim de. Loot olmasa da olur yani. Yolu kaybettim mi aynı yerde üç defa döndüğümüzü biliyorum, o yüzden. Yolu kaybetmek yok hocam. Dın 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 dın. Ha, orada o ne? Kulenin yan tarafını şey gibi gördüm, otobüs gibi gördüm. Ama hissediyorum orada araba var. Hisseylemek. Önce buraya bakalım, ondan sonra soldan devam ederiz. Soldan mekanimsi bir yer mi var? Yok, bir şeyler var ama ne olduğunu anlayamadım. Yavaşlıyoruz.
Aa, oğlum ne kadar içim rahatla. Otobüs tek. Motor var mı? Yok. Otobüste parça olduğu zaman ya tüm parçalar oluyor ya da hiç olmuyor. Şimdi otobüs bomboş. İşlik. Bilemedim şimdi otobüse geçsek mi, geçmesek mi? Buna da dostlar yorumlarda siz karar vermiş olun. Çünkü otobüse geçtiğimizde video süreleri uzar, yol süresi artar. İsteğiniz doğrultusunda geçebilirim. İstemiyorsanız bizim arabacığımızla gideriz. Videoyu izleyen kardeşlerimin hepsine teşekkür ederim. Emeğime karşılık like atarak, abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay.